Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Legolarımı tanıtıp bir de göstereceğim. Şimdi ilk baştaki olan arabamız çöp arabası. Şöyle göstereyim. Böyle çıkıyor şu ay. Şöyle çıkartabiliyoruz. Neyse, şimdi sıradaki olan arabamız bu arabadır. Şöyle araba. Bunun bagajı açılıyor. Bildiğiniz gibi gidiyor işte. Şimdi sıradaki olan şey e, helikopter. Helikopter böyle bir şey kopmuş ama yine de halen güzel. Yani onu bulurum, takarım. Öyle içine birini oturtabiliyorsun. Böyle uçuyor. Tabii kendini ellersen. Bu da böyle bir mekanı. Mekanını da gösterelim. Şimdi sırada bu Legomuz var. Bu Lego'da böyle bir tane banka. Şimdi ilk önce olan helikopterimizden başlayalım. Helikopter buraya bir biniyor. Burada bir ağı vardı ama onu bulamamıştım. Yani böyle ağı fırlatıyordu, şöyle bastırıyordunuz. Sonrasında buraya suçlular giriyor. Biraz dar da olsa bir, bir, bir kişi girer. Şimdi o sıra böyle dönebiliyor pervanesi. Evet, birazcık daha gösterelim. Tamam. Şimdi sıradaki olan Lego mekanımıza gelelim. Mekanımızı. Burada biri var. Şöyle. Burada bir ağaç var. Böyle taş almış. Burada bir çöp yeri kutusu gibi bir şey var. Burası banka şöyle. A T M pardon. Böyle bir yer var. Şöyle kapısı açılıyor. Hatta kapının kulbu düşmüş. Şöyle takalım. Bunu yapmam biraz uzun sürmesi, sürdü ama yine de gayet güzel oldu. Emeğime değdi bence. Şimdi arkası, arkası içini gösterelim. Şöyle mükemmel bir yer. Böyle ilk önce açıyorsunuz. Burada tuvalet bir yeri var. Böyle. Buraya hırsızlar için mükemmel bir taktik. Oradan A T M'ye doğru tutar mısınız? Şimdi buraya ittirince hop, parmağım geldi. Ama bunu geri takabiliyoruz. Ee, sonra, sonra devam edelim arkasını göstermeye. Burası bir saat. Burada şeyler var. Şimdi burası üst kat. Üst katın şurası Böyleymiş. Kendinden böyle. Burası da böyle bir yer. He bak buraya çok fazla para var. Böyle. Paralar vardı. Evet. Birazcık daha kapsamlı gösterelim. Tamam, güzel oldu. Şimdi sıradaki Lego'muza geçebiliriz. Şimdi sırada bu Lego'muz var. Bu Lego'da ilk olarak helikopterimize gösterelim. Buraya mini giriyor. Şöyle. Burada pervanesi var. Dönüyor her zamanki gibi. Şöyle yapıyoruz. Şimdi sırada olan bir botumuz var. Şöyle botumuzu açalım. Şöyle. Kapağı da böyle. Şimdi takalım. Şurada arkası da böyle kapsamlı. Buraya suçlar giriyor. Şimdi sırada bir tane köpek balığı var. Çok açmış. Şöyle ağzı var. Şimdi sırada olan bu tren rayı. Bunu sonra göstereceğim kaynak yerini. Şimdi gelelim şöyle mekanımıza. Burası suçluların girebildiği bir yer. Şimdi, şimdi buraya helikopterimizi koyuyoruz. Şöyle helikopterimiz nerede? Şurada H yazıyor. Hop, girdi, tamam. Burası üst tepesi, böyle göstereyim. Burası da dinlenme yeri. Kamera, yani kamera gibi bakıyorlar. Burası da mekan yeri. Şurası da ana bölge. Bakın şimdi buradan bir insan atıyorsunuz. Sonra aşağı doğru geliyor şuradan. Hatta deneyelim. Şurada nerede bir insan var? Şu insanımızı bir alalım. Bir şey göstereceğim şimdi size. Bakın buradan geldi. Şu tren sayesinde. Şöyle ama çok çok uzun sürdü ve biraz yapılması bunun uzun sürdü zamanı. Bir de arka tarafını şimdi göstermek biraz zor olacak ama yine göstereyim. Hop. Bir şey yokmuş. Çevirdik. Şöyle bir arka yerimiz var. İçerisi burası. Burası kamera yeri. Burası kamera gibi aynı buradan da seyredebiliyorsun bazı şeyleri. Burası bak bakın kaynağı şöyle. Kaynak yeri aynen buradan birini atıyorsun. Orada bir yerde tren yeri var. Oradan aşağı iniyor. Burası gizli yer. Bakın burada çok gizli. Aa, evet. Right, trenimiz de buraya geliyor. Şöyle. Trenimizi de koyduk. Şimdi şuradan çok gizli bir yer var. Bunun çok iyi birileri var. Bakın burada.
Bir yer var. Hırsızların kaçtığı bir yer. Ama çok gizli. Burada da şey var. Şöyle şimdi sıradaki Lego'muza geçebiliriz. Sırada en son alıp en son yaptığım Lego'yu göstereceğim size arkadaşlar. İlk önce şurada bir tane trenimiz var. Bir de şöyle bir burası bir eğlence alanı gibi bir yer. Benim düşündüğümde öyle. Burada insanlar var, bekliyorlar. Şurada böyle bir ambalajımız var. Oyun işareti böyle. Şurada hoparlör var. Hatırlatıyor böyle. Ee, şurada, şurada kimin kimin geçtiği böyle trenin üstünden ge-, kimlerin geçtiği bir kamera gibi bir yer varmış. Oradan görünüyor. Burada haber veriyor. Burası da klavye. Burada bir içeceğim, içecekçimiz var. Şöyle gösterelim. Şurada köşeye saklanmış. Şimdi arka tarafında bir de ha, bunun en önemlisi de bu. Şöyle bir şeyimiz var. Bunun içine bir binebilir ama şimdilik böyle aksesuar olarak duruyor. Şimdi sırada arka tarafına geçelim. Şöyle arka tarafı da böyle. Trenimiz her zamanki gibi buradan geçiyor aşağı doğru şöyle. Geri geliyor ama buradan yukarı çıkamıyor. Elektrikli olanlar çıkar ama. Burası içi tabii ki içecekçinin böyle. Burada bir araba sürme oyunu var. Burada aynen öyle ona benzer değişik bir oyunlar var. Burada PlayStation oyunu var. Şurada da aynı şekilde. Burada bir kupamız var. Şurada da aynı böyle değişik bir tür oyunumuz var. Oyuncak yani böyle oynanılıyor. Şurada onu aydınlatan burada bir ekranımız var. Burada da var. Burada da çok gizli bir ajanımız var. Bakın burada bir şey var. Böyle D J'lerin yaptığı böyle şey müzik şeyi. Burada bir ufak bir drone'umuz var. Burada çok kara bir insan var oyunda. Oyunla alakalı oyundan çıkmış gibi görünüyor. Şurada çok gizlenmiş kameramız var şurada böyle. Şurada da aynı şekilde bir kameramız var. Şimdi sıradaki benim yaptığım, çabaladığım, kendi yaptığım Lego'ya geçelim. Arkadaşlar burası da benim kendi uğraştığım bölüme gelelim. Burası Benim e, yaptığım Legolar vardı. Hiç sığmıyordu evime. Ben de o yüzden bozmaya karar verdim. Ama bozduğumda da biraz iyi yaptığım gibi düşündüm. Çünkü böyle bir sürü Lego parçam oldu. Ben de böyle şeyler tasarlayabildim. İlk öncesi bakın gülümseyin. Çektim. İkin, ikincileri böyle değişik bir araba markası, gerçek araba markalarından yapılmış bir ara, arabalar yaptım. İlk başta hangi marka hangi araba diye söyleyeyim. Bu araba B M W. Şöyle güzel bir araba. Geri görüş kamerası burada. Şöyle göstereyim. Böyle içine biri girmiş. Bu da kalsın arabamız. Şimdi sıradaki, sıradaki arabamız Volkswagen. Şöyle logosunu arabayı kilitleyince aynalarını böyle kapatıyor otomatik. Bir de kendini belirtmek için böyle yapıyor. Bir de arkasında da var şöyle. Evet, arkasını da göstereyim. Bunda da aynı şekilde geri görüş kamerası var şöyle. Bagajı var. Bagajı gayet geniş. Şöyle. Pek, pek görememiş olabilirsiniz ama gerçekten çok geniş. Güneş enerjisi paneli var. Şöyle aynalarını kapatmış halinde göstereyim size. Böyle de aynalarını kapatıyor. Şimdi sıradaki arabamıza geçelim. Sıradaki arabamızın markası da Volkswagen ama eski bir araba. Şöyle çok gizli bir, bunun bagajı yok gibi görebilirsiniz ama çok minik eşyalarınızı koymak için var. Bu gizli yeri tahmin ettiniz mi? Bence bulamadınız. Bakın şimdi. Bazenleri takılıyor ama bakın burada bir yer var. Burada arabayı sürebiliyorsun. Şurada ekranımız var. Şurada hız göstergesi. Şöyle göstereyim. Bu bir polis arabasıymış. Böyle. Şimdi bu geçsin. Şimdi sırada Renault marka arabamız geldi. Bu araba böyle bildiğiniz gibi çok fazla ufak tefek özelliği yok bu arabanın ama yine de güzel bir araba. Buraya suçlar giriyor aynı şekilde şöyle. Şimdi sırada sırada mekanlarımız geldi ve B M W'nin özel tamirleri falan yerleri var. Sırada göstereceğim şimdi size. Bir dakika. O sırada başka şeyleri gösterelim. Ben bunu takana kadar. Takamıyor.
O sıra şimdi size göstereceğim olan B M W'nin özel tamir yeri var. Hatta ba hatta ba başka bir arabaların markasını falan da tamir ediyor aslında. B M W, Volkswagen, e, Skoda falan öyle şekil arabaları tamir ediyor. Bir yer var. Şurada bir bilgisayarımız var. Şurada da bir özel gösteren bir şeyimiz var. Buraya arabamız çıkıyor. Burada da görevlileri var. Burada da tabelamız var aynı şekilde. Şimdi bunu köşeye alalım. Ve o tamircinin eşyaları burada. Bir sürü eşyası var. Çok karışık gelebilir. Bunlar hepsi B M W'nin eşyaları ama daha Skoda falan Volkswagen'in eşyaları çok fazla üretilmediği için e, daha Volkswagen Skoda'yı tamir edemiyorlar. Şimdi bu eşyaları da gösterdiğime göre. Şimdi sırada olan polis mekanına geçelim. Şöyle bir kapısı var. Ofis kapısı gibi. Aynı şekilde. Burada e, konuşma noktası var. Şurası da bir minik bir yer var hırsızlar için. Şöyle geçelim şimdi bunu. Arkadaşlar e, şimdi Lego kaç bir sürü Legom olduğumu söyleyeyim ve bir sonraki videomda ne olacağını size önden aydınlatayım. Trenle Sivas'a gideceğiz. Sivas benim e, memleketim oluyor. Ve bir sonraki videoda görüşürüz.